Burası Afyon Dinar Suçıkan Tesisleri. Dinar Belediyesi buraya böyle bir kafe yapmış. Her şey yiyebiliyorsunuz. Kızarmış dondurma var. Fiyatları hemen şöyle göstereyim. Böyle bu şekilde fiyatları var. Şöyle. Burada bir göl yapılmış. Gölün içerisinde balıklar var, ördekler var. Yüzüyor burada. Su buradan doğal yerden kaynıyor. Yukarıya doğru şelale yapmışlar ama şelale yapay. Ama çok güzel görünüyor. Ama su doğal çıkıyor yerden. Böyle bu şekilde. Böyle dışarı çıkalım. Dışarıda da böyle çay içme yerleri var. Burası belediyenin. Belediye yapmış. Hemen parkın girişinde. Şurada çocuk oyun alanları var. Hemen göstereceğim şimdi. Yürüyerek bir gidelim. Böyle içecekler. Dondurma. Genelde dondurma yiyorlar. Kızarmış dondurma meşhur burada. Buraya gelen kızarmış dondurma yiyor. Dondurma 12 lira. Kızarmış dondurma. Külah da 3 lira şu anda. Burası böyle çocuk oyun alanı. Park yapmışlar. Burada da oyuncaklar var. Çocuklar oynuyor. Genelde 4 lira ile 2 lira arasında değişiyor. Suçıkan tesisleri. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Böyle bir dinlenmek için güzel bir yer. Fiyatları da makul. Yemek fiyatları da makul. Az önce çektim zaten. Gayet güzel. Yol yorgunluğuyla insan tabii bir dinlenmek istiyor. Burada biraz dinlenebilirsiniz. Şelale şu şekilde görünüyor. Bir de köprüye çıkalım bakalım. Şimdi böyle bir park yapmışlar. Yürüyüş alanı. Geziyorsun. Orada da köprü var. Köprüden bir de bakalım aşağıya.
Koronadan dolayı maske olur herkeste diye düşünüyordum ama bir tek biz maskeliyiz. Çok az bir kişi var yani maskeli. Böyle. Böyle buradan bakıyorsun. Canlı balıklar da var içinde. Güzel.
Annemin fotoğrafını çekelim. Anne ters arkanı oraya. Anne anne anne. Oraya var mı? Anne
Böyle bu kadar küçük bir tesis ama güzel. Görüşmek üzere, hoşça kalın.